İyi günler değerli izleyicilerim. Formül serimizin yedinci videosuyla tekrardan karşınızdayız. Bu videomuzda PARÇAAL formülünün nasıl kullanıldığını, ne işe yaradığını anlatmaya çalışacağız. Ee, isterseniz başlayalım. Bir açıklamayla başlayalım. PARÇAAL formülümüz belli bir metnin içerisinden bir başlangıç sayısı verildikten sonra e, o başlangıç sayısından itibaren kaç karakter e, parça alınacağını e, söyleyen ve bu şekilde bu mantıkla çalışan bir formül. Buradaki metin içerisinden parça alınacak metni ifade ediyor. Başlangıç e, sayısı da kaçıncı karakterden itibaren parça alınacağını ifade ediyor. Burada parça alınırken burada belirtilen karakterden başlandığında unutmayalım. E, sayı karakteri ise kaç tane parça alacağız, yani kaç birim parça alacağımızı gösteriyor. Önce çözüm birden başlayalım. Gördüğünüz gibi yine illerimiz var burada. İllerimizden başlangıç karakter sayısı, başlangıç karakteri, alınacak karakter miktarı ve sonuç yazan bir tablomuz var. Bunu birlikte yapacağız. Evet, şimdi burada başlangıç karakter sayısı üç olan bir ifadeden bahsedeceğiz. Bir formül yazmaya çalışacağız. Ve burada ne yapacağız? Üçüncü karakteri bulmaya çalışacağız. Eşittir diyoruz. PARÇAAL diyoruz. PARÇAAL dedikten sonra benden metin istiyor. Metnimiz B üç hücresi oluyor. Noktalı virgül koyuyoruz. Başlangıç sayısı diyor. Başlangıç karakter sayısının sırasını bulmak için ne yapıyorduk? Biz üçüncü karakteri istiyorduk ve noktalı virgül koyduktan sonra üçüncü karakterden sonra sadece bir tane karakter ilerlesin ki üçüncü karakteri bulmuş olayım. Gördüğünüz gibi ne yaptı? R harfini buldu. Üçüncü e, karakteri bulmak istediğim için. Burada da Bursa'nın da ikinci karakterini bulalım. Eşittir diyelim. PARÇAAL diyelim. Daha sonrasında hücremizi seçelim. Noktalı virgül koyalım. Ee, başlangıç sayısı neydi? İkinci e, karakterini istiyordum. iki yazıyorum. Daha sonra e, kaç tane karakter ileri gideyim? Yani bu başlangıç sayısından itibaren, yani ikinci karakterden itibaren ikinci karakter de dahil olmak üzere kaç tane karakter alalım diye soruyor. Ben ikinci karakteri istediğim için sadece bir tane al. Yani ikinci karakteri al bırak diyorum. Enter'a bastım. Yine aynı şekilde Çanakkale şehrinin de dördüncü karakterini bulmak istiyorum. Eşittir diyorum. diyorum. E, parça al diyorum. Çanakkale e, yazısının olduğu hücreyi seçtikten sonra noktalı virgül koyuyorum. E, başlangıç sayısı beş olsun diyorum. Noktalı virgül koyuyorum. Sadece bir tane karakter al diyorum ve Enter'a basıyorum. Gerçi dört yazmış. Biz beş aldık. Bunda dört yapalım. İsterseniz diğerlerini de kopyalayıp yapıştıralım. Sağ tıkladık, kopyaladık.
Ve formülümüzü yapıştırdık. Burada ne almışız? dörtten dördüncü karakteri almışız. Burada iki istemiz, yine dört demişiz buraya. Buraya iki yapıyoruz. Yani başlangıç sayılarını değiştirelim. Bunu bir yapalım. Ortadaki neydi? Bizim başlangıç sayımızdı. Bu da bir. Bunu da ne yapalım? bir yapalım. Bu neydi? Bu da beşti. Bunu da beş yapalım. Gördüğünüz gibi ne yapıyorum? Hep e, ortadaki değeri değiştiriyorum. Diğerleri zaten otomatik olarak e, üstteki formülden aldı. Yani karakter sayısı sadece bir tane alacaktık. Soldaki de hemen hücreyi aşağı doğru çektiğim için formülü aşağıya doğru kendi kendine e, formülü çekiyor. Bu da neydi? iki idi. Bunu da üç yapalım. Üçüncü e, karakteri almış olsun. Buradaki dört zaten. Buradaki beş olsun. Ne yaptım? Ortadakini değiştirdim. Bu da dokuzuncu karakteri alacak. dokuz dedim. Bu da yedinci karakteri alacak. yedi dedim. İşte biraz sanki sıkıntı yaptık. Ne yaptık? Evet, noktalı virgülü sildik. Enter'a bastık. Şimdi bir de alınacak karakter miktarını bana söylüyor. Yani hangi karakterleri alayım diye. Bana söylüyor dört tane karakter al. Yani başlangıç e, kriteri olan üç tanesinden sonra, yani üçüncüsünden başla dört tane al diyor. Ne yapacağımıza bir bakalım. E, eşittir diyelim. Parça al diyelim. Parantezimizi açtık. Bir daha bakalım kaç tane alacaktık? dört tane. Eşittir diyoruz. Parça al diyoruz. Buradan parça al diyoruz. Noktalı virgül koyuyoruz. Başlangıç sayısı kaçtı? üçtü. Üçüncü karakterden başla ve dört tane karakter ileri git. Yani de üçüncüsünden itibaren dört karakter ileri git. Gördüğünüz gibi üçüncü karakterimiz neydi? R'ydi. R'den itibaren R bir, iki, üç ve dört. Yani şöyle e, gördüğünüz gibi ne? E, üçüncü karakterden başladıktan sonra bir, iki, üç ve dört karakter ileri git demiş olduk. Aynı şekilde diğer formülleri de hızlı bir şekilde yapabiliriz. Sağ tıklayalım, e, kopyalayalım ve diğer hücrelere sağ tıklayıp formül şeklinde yapıştıralım. Burası neydi? ikiden başlayıp iki değer alacaktı. ikiden başla iki değer al. Bu yine dörtten başla iki değer al. dörtten başla e, dört ile birlikte iki değer al dedik. E, bu ne? ikiden başla iki değer al dedik. Yani ikinci karakterden başla iki ve üçü al demek bu. Birinci karakterden başla ve iki karakter al demek. Ne demek? Birinci karakter ve ikinci karakteri al demek. Yine aynı şekilde yukarıdakinin aynısı. Formülü aşağıya doğru çekebiliriz. Buradaki ne diyor? Beşinci karakterden başla iki karakter ileri git. Yani beşinci karakterle altıncı karakteri al. Gördüğünüz gibi R ve B. Burada da üçüncü karakterden başla iki karakter ileri git diyor. Buraya bakalım. İki karak- ikinci karakterden başla ve iki karakter ileri git dedik.
Burada üçüncü karakterden başla iki karakter ileri git dediğimize göre üç ve dördü alacak. Buraya bakıyoruz. Dördüncü karakterden itibaren iki karakter ileri git dediğine göre ortadaki dördüncü başlangıç sayısı dört. Diğerini de yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Kaç karakter alacağını yazıyoruz. dört ve beşi alıyor. Şimdi beşinci karakterden başlayıp yine ne yapıyoruz? iki karakter ileri gidiyoruz. beşinci karakterden başlayarak iki karakter ileri gittik. Bu da dokuzuncu karakterden başlayalım. iki karakter ileri gidelim. Yani dokuz ve onu alalım. Gördüğünüz gibi Gaziantep aslında dokuz e, harften oluştuğu için dokuz ve onu aldığım zaman onuncu karakteri boş olarak alıyor. E, Giresun e, ilimizin de yine yedinci harfinden başlayarak iki harf ileri gitmemizi istiyor. yedinci harften başlayıp iki harf ileri git diyor bana. Yani yedi ve sekizi yaz diyor. Yine gördüğünüz gibi Giresun'da ilimizde yedi e, harften oluştuğu için sekizinci karakteri olmadığı için sadece yedinci karakteri yazıyor. sekizinci karakteri de boş bırakıyor. Buradaki parçaal formülünü biz elle yazdık. Gördüğünüz gibi başlangıç karakterlerini bulurken de elle yazdık. E, ilerleteceğimiz e, kısmı da elle yazdık. Bir de bunu e, parça al iki şeklinde bu sefer formülle yazmak istiyorum. E, yine parça al formülünü kullanmak için eşittir yazıyorum. Parça al diyorum. Daha sonra metnimi seçiyorum. Noktalı virgül koyuyorum. Başlangıç sayısı ne olsun diyor. C üç hücresindeki değer, yani bu sefer elle yazmıyorum. C üç hücresindeki değer kadar e, karakterden başlasın diyorum. Noktalı virgül diyorum ve bir karakter ilerlesin. Yani sadece e, C üç hücresindeki yazan karakteri alsın diyorum. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi burada üç, e, üçüncü sıradaki karakteri al dediği için R'yi aldı. Bunu dört yaparsam D'yi alır. beş yaparsam U'yu alır. altı yaparsam R'yi alır. yedi yaparsam boş bırakır. Biz yine ne yapalım? iki ile üçten devam edelim. Yine aynı şekilde buradaki formülü kopyaladım. Aşağıya doğru çektim. Yapıştırdım ve kaydediyorum. Gördüğünüz gibi aslında başka bir şey yapmama gerek yok. Buradayken tek tek e, sayıları değiştirmem gerekiyordu. Başlangıç karakteri ve alınacak karakter sayısını e, belirtmem gerekiyordu ama bu şekilde formül şeklinde yazınca sadece formülü aşağıya kaydırmam yetiyor. Burada ben ne yaptım? E, karakter e, burada yazmış olduğum sıradaki karakteri buraya atmış oldum. Şimdi bir de alınacak karakter miktarını, yani buradaki sıradan itibaren alınacak karakter miktarını da yine formülle yazmaya çalışalım. E, parça al dedim. Parantezimi açtım. Metnimi belirttim. Noktalı virgül koydum. E, başlangıç sayısı buradaki değer olsun dedim. Alınacak parça miktarı da E üçteki kadar değer olsun deyip Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi üçüncü karakterden itibaren başta dört karakter al dedim. Bunu iki yaparsak e, formülde otomatik olarak değişecek. Yine buradan sağ tıklayıp kopyalıyorum. E, tekrardan sağ tıklayıp formülleri yapıştır diyorum. Şimdi burada ne işimize yarayacak onu da söyleyelim. Özellikle hani T C kimlik numaralarını e, genelde yaparlar ya da işte isimlerin baş harfini e, almak için, sonra soy isimlerin baş harflerini alıp e, Excel'de herkese açık olan bir yerde yayınladığımız zaman kişisel bilgilerin de güvenliği açısından kullanabileceğimiz bir formül. Evet, kısaca e, parçaal formülümüz bu şekilde. E, Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi, videolarıma yorumlar yapmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.